Merhaba arkadaşlar. Güler'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün kapuska yapıyorum. Et kavuruyorum. Mercimek çorbası yaptım arkadaşlar. Yanına da güzel bir pilav e, yapacağım. Şimdi lahanalarımı doğruyorum arkadaşlar. Böyle ince ince. Lahananın yarısını kullanacağım. Bir tanesi fazla gelir. Yemek çok. Onun için az, az da bu kapuska yemeği olsun yeter. Etlerim de güzelce sulandı. Ortasını çukur yapıyorum ki köpüklerini almak için arkadaşlar. Öyle güzel oluyor. Böyle köpükleri oluştukça ben alıyorum ortasından.
Lahanalarımı iyicene tekrar böyle doğruyorum ki ufalsın. Bu hazır. Burada iki tane soğanım var, onu doğrayacağım. Soğanlarımı yıkadım bu arada. Lahanalarımı da su, su ekleyeyim. Güzelce bir yıkayayım tepsinin içerisine. Kapuskanın soğanlarını da doğruyorum arkadaşlar ince ince. Çorbam pişti, mercimek çorbası yaptım. Etim de kavruluyor. Arada bir kontrol ediyorum. Orta ateşte kavruluyor etim. Bir de pilav yapacağım. Kapuska. Bugünkü menümüz böyle arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Buradan bütün izleyenlerimize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğeni, beğenileriniz benim için çok değerli arkadaşlar. İyi ki varsınız. Ben de dişçiden geldim dün arkadaşlar. Diş yaptırıyorum bu arada. Yemek yemekte zorlanıyorum. Dikişlerim olduğu için. Çorbayla, sıvı e, yemeklerle idare ediyorum. Çay falan içemiyorum. Zor, acıyor. Kapuskanın soğanları da hazır. Lahanalarımı iyicene yıkadım kapuska için. İçerisine kıyma, iki tane soğan doğradım arkadaşlar. Bir avuç kadar e, bulgur, fazla değil. İki tane soğanımız vardı, doğramıştım ince ince. Pul biber, tuz. Sıvı yağım da tenceremde ısınıyor. Şimdi soğanlarımı ekleyeceğim içerisine. Domates salçası. Kavurmamız da burada kavruluyor. Arka göze aldım.
Bu suyunu çekene kadar kızaracak arkadaşlar. Orta ateşte pişiyor. Köpüğü falan hiç kalmadı. Tertemiz oldu. Ara ara alıyorum. Şimdi kapuskamızın da yağı ısındı. Ben şimdi soğanlarını ilave ediyorum. Bu iyice sotelensin. Kıymasını ilave edeceğim. Salçasını, biberini, tuzunu sırayla ilave edeceğim arkadaşlar. Bugün de böyle olsun istedim. Pilavımın pirinçlerini de suya ısladım arkadaşlar. Bunları da güzel bir yıkayacağım. Pirinç pilavı yapacağım kavurmanın yanına. Soğanlarım iyice sotelendi arkadaşlar. Şimdi kıymasını ilave ediyorum. Bununla da iyicene kavuruyorum. Dağıtıyorum ki böyle topaklanma olmasın içerisinde. Bu da kavrulduktan sonra salçasını ilave edeceğim. Pul biberini, sonra da lahanasını. Kıymam iyice kavruldu. Şimdi salçasını ilave edeceğim. Domates salçası. Bir yemek kaşığı kadar az da ucunda. Bununla da güzelce kavuruyorum. Kokusu gidene kadar kavuruyorum arkadaşlar. Salçam iyice kavruldu. Şimdi pul biberini ilave ediyorum. Yarım yemek kaşığı kadar da pul biberi. Bununla da güzelce kavuruyorum iyicene. Şimdi lahanasını ekleyeceğim. Kıyması iyice kavruldu. Şimdi lahanalarını ekliyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Kalan lahanalarımı da ekliyorum. İyice kavrulsun. En sonunda da bulguru tuzu kaldı arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatayım. Ara ara karıştıracağım ben. Kavurmam suyunu çekti. Kızarmaya başladı arkadaşlar. Şöyle ağır ağır pişsin. En son tuzunu ekleyeceğim. Altını biraz daha kısayım. Kapuskanın şimdi bulgurunu ilave ediyorum arkadaşlar. Yemek kaşığının ucunda da biraz tuz. on on beş dakikada böyle e, pişsin. Kapatacağım altını. Arada bir karıştırıyorum tabii ki. Dibini tutmasın diye.
Kavurmamız pişti arkadaşlar. Ben şimdi tuzunu ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığından az da tuz ilave ediyorum. Biraz da bundan kavrulsun. Kavurmanın altını kapatıyorum. Kavur, kavurmam gayet güzel olmuş. Tuzu falan her şey yerinde. Pişimi de güzel. Altını ben şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Yemeklerim hazır arkadaşlar. Şimdi ben servis yapıyorum. Pişti. Yemeğim biraz da dinlendi tabii ki de. Yemeğe hazır. Kavurmamızı da servis yapayım. Gerçekten çok güzel olmuş eti. Lokum gibi. Tadı tuzu gayet yerinde. Evet arkadaşlar. Tekrar Güler'in Mutfağı'nda görüşmek dileğiyle. Hepinize sevgiler, selamlar sunuyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.